GP Pointer'la test videosu çekeceğiz. 5 kuruş, 50 kuruş, 1 TL ve 9 voltluk bir pilin çekimini yapalım.
Ne yapıyor?
Tamam, en küçüğüyle başlıyoruz. 5 kuruşla.
Anne büyü mü yap?
Tam 1,5 santim. Yan taraftan, yandan 2 santim.
Hı?
50 kuruş testi.
Z, Z, Z. Z, Z.
2 santim.
E.
Yandan 2,5, 2.6.
S.
1 TL testi. 2.4.
Anne LOL oynuyorum. Hangi
Evet, yandan 3.2 gibi. Bir de daha büyük bir şey olan 9 volt pilin testini yapmak istedim. Merak ettim.
Anne LOL oynuyorum.
4 santim diyebiliriz. Yandan da 4.7 gibi. Bu kadar. Bir de makasa bakalım. Yine aynı 4.8 karşıdan 3.